Merhaba, bugün satranç öğreniyoruz. Satranç iki kişiyle oynanan güzel bir oyundur.
Satranç tahtası 32 beyaz, 32 siyah olmak üzere 64 kareden oluşur.
Satranç bizlere kurallara uymayı, kazanmayı da kaybetmeyi de öğretir.
Satranç odaklanmamıza yardımcı olur.
Bizim özgüvenimizi artırır. Satranç problem çözme yeteneklerimizi geliştirir. Satranç düşünerek hareket etmemizi sağlar. Satranç zamanı verimli kullanmamızı sağlar.
Merhabalar, ben Güzin Zekircan. Satranç hızlı düşünmemize ve bize doğru karar vermemize yardımcı olur.
Satranç başarıya, disiplinli ve sarısıyla gidileceğini öğretir. Bunların yanında satrançın daha birçok yararları vardır.
Piyonlar sağ, sol, geriye ve çapraz gidemezler. Sadece taş alırken çapraz gidebilirler. Bu da gördüğünüz gibi piyon.
Atlar taşların üzerinden atlayabilirler ve iki düz ve bir yan giderler ve L şeklinde giderler. Filler sadece çapraz yollarında gider. Kaleler sola, sağa, ileriye ve geriye sadece düz yollarda hareket edebilirler.
Vezir en güçlü taşımızdır. Hem kaleler gibi düz hem filler gibi çapraz gidebilir. İstediği kadar gidebilir.
Size şah çeken olursa kaçabilirsek kaçalım, alabilirsek alalım ya da önüne taş koyarak perdeleyelim.
Satranç oynamayı çok seviyoruz. Haydi satranç oynayalım.